Arkadaşlar bugün Brawl Stars çekiyoruz. Evet, zaman kaybetmeden başlayayım. Şurada sekiz bebek şeyi var diyor. Bir dakika, ne oldu az önce? Az önce acaba ne oldu? Ha, bu yeni eklenmiş. Onunla bir bakalım. Bu nasıl bir oyunmuş diye. Hmm. Geldik bu. Tek hesaplaşmaymış. Emzle oynayayım tamam. Ne oluyor acaba? Melek şeyler, melek paketleri acaba gitti mi? Oyunda bir girdim, çık çıktım girdim. Bir şeyler oldu. Acaba ne oldu? Ben de onu düşündüm. Burada Max var. Ama Max'in kostümü var. Max'i öldük. Bu nasıl bir tek hesap? Aa, normal tek hesaplaşma ama bu. Normal tek hesaplaşmaymış ya. Ne oldu? Aa, melek şeyler girmiş. Ne oldu acaba? Şimdi <coughs> birisinin kostümünü alabilirim acaba? Şeyi ne alsam? Blokun mu alsam? Şöyle bir dakika. Heh. Blokun mu alsam acaba? Blokun kostümüne bakın. Mücevherler var ama benimki az. Keşke mücevherler şu kostümünü az. Artık yeni benim ama en sevdiğim kostümün onu bu. Şaka yaptım, şaka yaptım bu. Boombox Baby beş yüz. Neyse kaç ya bu. Neyse. Blokla bir oynamayayım da. Emre'yle oynayayım, ne oluyor acaba ya? Melek şeyi var. Bir de e, böyle normal şeyler gelmiş. Normal şeylerden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece Ender çıkıyor, o kadar. Burada bir sürü kutu var. Kutuları almam lazım benim.
I'm only here for the trophies.
Şöyle. Aa, birisi şurada var da neyse almayayım. Bon var. Aç. Kaç kaç. Kaç kaç. Net kaç. Şuradan sınırsız tane neredeyse. Bunların hepsini bana almam lazım. Şimdi hiç kimse beni yenemez. Ho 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 ho.
Artık bana hiç kimse karşı. Aa ben yedi, ben o bir. Mesela yenerim ama istemiyorum da şu anda, neyse. O yener zaten. O benim yani geliyor. Bana, bana gelen sıkışını çünkü <laughs> enerjim şey. Oo az önce şey onu öldürmüş. Şöyle. Aa şeyden de görüyormuş bizi. Eh. Açtım.
Gotta get rid of that smell.
Şöyle gizlice yanına gitsem ne olur? Öl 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 öl. Kim beni öldürdü? Bakayım. Kim beni öldürdü acaba ya? Bir tane şeyim vardı. Öf. Öf ya. Aa, Ender ama Süper Ender gelmez. Süper Ender gelirse abone olun. Ay, Süper Ender gelirse like atın. Ender gelirse abone olun. Ender geldi. Abone olanlar kazandı. Hı, güzel geldi. Bu sefer Bon oynayacağım ya. Bon'un şu kostümü en sevdiğim. Nerede o? Bak şu kostüm. Pardon bu şu, bak bu kostümde ben bayağı iyi oynadım ya. Mesela ben oynayayım. Sonra savaş topu oynayacağım. Savaş topuyla Mortis oynayacağım. Uy, bak Bibi gelmiş. Ee, süt, ay, sütü gelmiş, bir de Max gelmiş. Onlar benim için tehlike. Allah Pam, Max. Mesela bunu öldürelim Pem'le. Pem'i öldürelim. Şuradaki şeyini alayım da. Aa, Bibi var, Bibi, Bibi. Bibi'ye sıkıntı dedik de sıkıntı dediğimiz kişiyi öldürdük. Şöyle birisi ultini atacağım da kim? Hadi korkaklı. He he he. Ha şurada. Kale kale. Kale. Heh, aldık. El Primo'yu gizlice ne öldürsem? Tamam, tamam El Primo'yu da yendim. Aa şey var. Ela vela vela. Adını bilmiyorum. Adını yorumlara yazın. Oo, yendim onu da. Yıldız oyuncu güzel. Şu ne ya? On kupa. He doğru ya, doğru doğru. On kupa hep böyle yazıyordu da. Onunla oynamanın tamam.
Efsane. Efsane gelecek. Gizemli geldi. Bir şey çık. Bir şey çıksın ne olur. Kaç kere çıkmıyor. Ya nasıl ya? Bu ne ya? Gizemliler hep gerçekten bunu çıkıyor takipçilerime. Yazıklar olsun. Hmm, şu göbelde ne varmış? Ya gerçekten şu me melek alma şeylerimiz bitmiş. Nasıl bitmiş ya? E bunlar bitmemesi lazımdı. Evet ama bazen çıkıyor nedense. Bugün biraz değişik oldu. Değişik. Bu neymiş? Bu ne ya? Nasıl bir bölüm? Bu bölümü daha önce hiç açmadım. Şimdiden çok merak ediyorum. Bak bu güzel. Bize şey gelmiş. Skate gelmiş, Edgar gelmiş. Bir de Bon. Tabii Bon da iyi. <laughs> Yani ben... Aa, ben bu bölümü biliyorum birazcık kötü ama. Neyse ben bu bölümü o kadar sevmiyorum. Allah Allah. Edgar'ı. Bu ne ya? Bu bölüm hiç güzel değilmiş. Aa, dolandırıldı. Şimdi bunu... Evet. Timli hoş geldin. Oy öldürdüm, nasıl öldürdüm onu? Çok az canım vardı bir de. Aa, bu arada dalıyorum. Bon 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 bon. Bonlu ay koltuğu öldüremedim mi ya ben? Aa, Edgar öldürmez. Ay öldürülür. İyice kafam karıştı ya. Ultim olsa bir oraya atlasaydım. Bu bölüm o kadar da güzel değilmiş. O yüzden çok kötüymüş bu bölüm. Bu bölüm bayağı kötüymüş. Değiştireyim. Bunu şey... Aa bu bölüm. Evet bu bölüm bu. Bu bölüm benim, benim en en ama en sevdiğim bölüm. Uuu, bize şu gelmiş. Bu neyse. Benim bu onun en soldaki acaba kim ya? Şuradan gitti. Şu kim? Şu kim? Acaba çok merak ettim.
Nita'yı öldürmek bayağı zor. Ya üç kere buldum hala öldüremedim onu ama. Nita. Bak o, o öldürür bence. Son okunu şurada şuradan bana atsam. Şuradan atabiliyorum. Hadi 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 be. Ya o kadar emek harcadım. Ya hadi be yenersin. Edgar ve bu. Edgar dersasın, bu da gizemli. Edgar ultisiyle yener. Edgar yenecek bence. Tek vuruşta bu kadar yaptı. Edgar iki vuruşta yener. Bir o vursa acaba? Üç vuruşta yani. Ama bu da kısa iki. Bak.
Don't mess with the bull.
Allah Edgar'ın süper şarjı ve ultisi geldi. Allah. Vurmayayım da onu. Onda var. Üzgünüm. Geleceğim geleceğim. Geleceğim. Aa, Edgar'la işimiz bitti. Kim yendi bakayım? Yok ben yememişim. Diğer adam. Allah. Allah. Ne oluyor? Ekran kapandı. Aa, birisini öldürdüm. Lütfen ölmeyeyim. Ne olur şimdi benim birisi yoktur. Yokmuş be. Yes. Ne kadar şanslı. Ben, aa, ben ve şu, ben ve şu ve Edgar. Ama Edgar hem hiper şarjı hem şeyi var. Bunda işimiz bitti. Edgar'ı nasıl öldüreceğim? Hmm. Şurada bir sprey yaptım. Gördüm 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 gördüm. Hayır. Aa. Öldü öldü öldü. Yes öldü. Yes. Edgar yıldız birinci olmuş. İyi hesabını aldım onu. Bu sefer şu bölüm oldu. Yemeyelim bu bölüm. Ya benim en ama en sevmediğim bölüm işte. En ama en sevmediğim bölüm. Ne zaman şu oldu. Adamla oynanına bastık ve vay canına.
Oo, bizde Edgar'ın bu hali bu. Bu kostümü var. Bu kostümünle onu yeneriz. Bu kostümü bayağı iyi. Bende bu kostümü var. Tabii şeyi falan yok da. Tek, şey, tek şeyi ben yaptım. Şuradan Edgar'a şöyle bir şeyler attık. Bakalım Edgar'a ben ne yaptım? Frank'i yenmiş. Edgar'ı yenseydim bayağı mutlu olardım. Uf. Aa, Edgar Edgar savaştı. Bizim Edgar hiçbir şey yapmadı be. Öldü, öldü. Saklan, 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 saklan. Oh. Kim, kim önde? Biz, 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 biz. Biz öndeyiz. Şöyle bir şey basayım, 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 evet basayım. Bizim Edgar öldürdü bak. Biz, aa, bana öldürmüşüm onu gördüm. Bana nasıl öldürmüş? Hmm. Tastan görünce kazandık. Kazandık. Benim sayemde ben burada kaldım. Aa, Frank yıldız oyuncu olmuş. Nasıl Frank yıldız oyuncu olabilmiş ya? Bana oldum. Öf öf. Bu yüz seksen. Az önce gizemli gelmişti ama hiçbir şey gelmedi ve hiç mutlu olmadım. Gel geldi geldi. Deli deli din din din. Of, hangi bölüm? He, en sevmediğim bölüm gelmiş. Adam, adam da hepsini var Leon. Leon'a Spike'la Leon. Adam iyi, gene de efsane oldu. Adam efsane oldu. Ben de şu gizemli var. Şu da efsane oldu. Bu da efsane. Anam ben kendi şeyime göre döndüm. Ya ne oldu ya? Gene oynayacağız mecburen. Adam neden böyle yaptıysa. Hmm. Oldu. Kendi, kendi kılar, kendi kılar. Kendi oluyor adam. Adam da sanırım kendi falan da varmış. Şey oyunun hepsi vardı. Biz kazandık. Bence de Edgar'ın şu kostümü var. Bu kostüm var. Efsane olan. Olamaz.
Uy, Kenji yendi. Vay. İki canlı da. Hmm. Uy, kim yendi? Ben yenmişim onu.
Hashtag haters.
Yendim, yendim. Edgar'ı ben yendim. Vay be, vay be dediklerime yendim. Bu nasıl oldu? İşte benim ikisim şuradan bir fırlattık. Bunlar bayağı küçük ya. Kenji öldür onu. <gasps> Kenji yenildim. Ve ben de yenildim mi? Yo, yendim. <laughs> Çok iyi. Yendik. Kim onu kim yendi? Ben yenmiş. İkisini de yendim ve yıldız oyuncu ben aldım. Oy. Bak bu hoşuma gitti ya. Bir sürü şey kazandım ya. Vallahi bir sürü şey kazandım.
Don't mess with the bull.
Oh. Gene nerede? Ender, Ender. Ender diyorlar abone olsun. Ender geldi. Bizim kabara bastım. Basarsam abone olun. Bastım. Şimdi burada olun olsun. Yok ya, ben bununla bayağı iyiyim. Adamda ne var? <gasps> Oyunun en iyisi. No, bu adamda Kenji var, Kenji var. Crawford adam. Bu, bu ya da bu ya da Kenji var. Kenji, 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 Crawford ve ben. Yes, yes be. Adamda bu Mortis var. Neyse bizde Clove ve Kenji var. Ne olmuş? Clove, Kenji ve ben. Bu da gizemli bu arada. Mortis gibi. Mortis Lingalalun. Mortis Lingalalun'u mu? Mortis Lingalalun'u ben öldürdüm. Şöyle. Ah. Mortis Lingalalun'u gene öldürdüm ben sana. Evet, buradan gidiyoruz. Mortis Lingalalun öldü. Gene öldü. Canım çok azdı. altı yüzdü canım. Az önce Bizim krallarımızı öldürdüm. Allah Mortis'imi öldüm. Canım astı. Gördünüz değil mi? Canım bana astı. Onun çoktu. Aa, ikisini öldürün. İkisini öldürün. Ya iyi iyi. İyi, ikisini öldürdüler ya. Clove. Clove iyi oynuyor bu. Buradaki Clove bayağı iyi oynuyor. Ya nasıl yenildin Clove ya? Clove yenilmeseydi. Üf. Tam da şeyi az kalmış. Gerçekten az kalmış be. Neyse. Yine oynayacağız mecburen. Savaştı bu. Muz. Muz bende vardı. Şunu, şunu, şunu. Bütün şeyler bende mi ya? Ya ben ne olacağım şimdi? Tamam ya, ben savaş topunda şey olacağım. Bu. Ben e, gol falan almayacağım. Ben adamlarla savaşacağım. Bon, dene bu. Eminim şu benim az önce bon olduğum olmaz. Bon değil de ne? Bir bulayım onu. Evet bon ya. Olamaz. Mo. Bon. Olamaz. Bu öldürür. Bu öldürür. Bir de o hızlı. Hadi toplarla öldürün onu ya. Ah be, toplarla öldüremedi onu. Doğdum. Doğdum, doğdum, doğdum. Tam gelecek yani ya.